soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyorsun?
Ekonomi berbat abi, siktir et ya.
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyorsun?
Ya yalandır ya, vermiyorsun, hep vermiyorsun. Konuşuyoruz bak bir şey vermiyor.
Vallahi veriyorum ya.
Vallahi vermiyorsunuz ya. Ben o kadar konuştum vermedim.
Ne soruyorsun?
Ekonomiyi soruyoruz abi, geçinebiliyor muyuz?
Ya boş, ekonomi bitmiş bitmiş.
Ekonomik
Ne ekonomi? Ekonomi amına koyayım.
çok zordu.
Allah Allah, millet var burada, küfür ediyorum ya.
Neden abi bu hallerdeyiz?
Neden? Kim ben ne bileyim ne halde.
Oy verdim bu halleri getirene.
Oy verene tabii başkanım şimdi ben oy Selo başkan kimse bilmiyorum.
Çok zor olmuş, çok zor olmuş.
Nasıl abi, vatandaş geçinebiliyor mu abi?
Ekonomik zordu. Valla
Ya bitmiş bitmiş, ne zoru ya, bitmiş bitmiş. Ya bu olmuş 250 milyon ha, bu tesbih var ya. Ha bu. Nedir bu ya? Ya bitmiş bitmiş. Ya ver televizyona vermiyorsunuz, vermiyor, yalan ya.
Ben YouTube ben veriyorum.
<laughs>
YouTube abi, YouTube.
Ya inanmıyorum, inanmıyorum.
adam haklıdır ya.
Ya ben 100 kere konuştum burada, 100 kere.
Ya vallahi veriyorum ya. Allah Allah.
Ben 100 kere burada konuştum ya.
Sana konuşmamışımdır.
Ya bırak ya.
<laughs> He?
Sen kime oy vereceksin abi?
Ya Selo başkan, Selo.
2023'te kime oy vereceksin?
Kimseye vermiyoruz, vermiyor.
Ben Demirtaş'ı tutuyorum.
Ya Kürtler Selo başkan kimse vermiyor.
Evet. Biz Kürdüz.
Ya Selo buramda, buramda.
Ama
Oo.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
<laughs>
Abi tutmuyor gibi ya, bir gel ya.
Ya boştur, boş.
Allah bir gel abi ya.
Ya veremiyorum,
Ya gel.
Allah'ına sende çok laf vardır. 2 dakika konuş. Lan ne tekliyorsun hamileyim Allah dedim geç.
Bir dakika ya, ben abdestimi kılacağım, namaz kılacağım ya. Allah Allah, konuşmuyorum ya.
Onlara dokunuyorsun ama bulaşık. Siktir.
Terbiyesizlik yapma.
Bacı,
Ne terbiyesizlik yapma.
Yo, tartışma abi, tartışma.
bacı, bacı.
Terbiyesizlik yapma. Ha.
BULAŞIK SURATLI.
Tartışma tartışma.
Çekme bunu. Bunu neresi çekiyor?
Başlarım ha.
Nereye ya?
Ekonomiyi soralım mı?
Ne? Ben ne kemanesi? Ben kendi hayatımı bilmiyorum.
Ya var ya, ya var ya evlat.
Bu da keman.
Teşekkür ederim.
Sana ne? Sen ne konuşuyorsun ya?
Ya boş ver, boş ver.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sen ne konuşuyorsun?
Sen niye konuşuyorsun? Şey yapmışsın eline.
Ya ben Kürdüm, ben hakkını inkar etmiyorum.
Ne böyle Türk'üm, ben Romanım, ne yapayım?
Roması ne yapayım?
Romanla gir, romanla yanına git.
Ben Kürdüm.
Yürü git ya, sana konuşan var bulaşık.
Ben Kürdüm, ben hakkını...
Ben de aşırı Romanıyım yani, ne yapayım?
Terbiyesiz.
Allah, ben Kürdüm, ben aklımı kaybedeceğim.
Romanı. Roman sakın romanla bak.
Abi tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun abi canım.
Ekonomi çok zordu ama ben Kürdüm, aklını kaybetmiyorum. Ben Demirtaş'ı tutuyorum. Tamam hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Bir soru abi, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı ekonomik olarak?
Problem var. Ben emekliyim. 3600 lira para bana veriyorlar. Fakat 7-6 nüfusum var. Nasıl 3600 lirayla nasıl besleyelim?
Nasıl ay sonu nasıl getiriyorsun abi 3600 lirayla?
Ben nasıl geçim yapamam ki? Geçim yapamam.
Kira var mı abi?
Kira yok.
Allah'tan kira yok. Kira olsa ne yapacaksın?
Zaten bir kira 5 milyar olmuş.
En az.
Kira olsaydı biz ne yapıyorduk?
Pılı pırtını toplayacağım memlekete. Köy varsa, ev varsa orada.
Memlekette gidem ne yapalım? Memleket de aynı. Memleket de aynı abi.
Peki neden bu hallerdeyiz abi? Sorumlusu kim?
He?
Neden bu hallerdeyiz abi?
Vallahi ben de bilmiyorum neden bu hallardayız, ben de bilmiyorum.
Kime oy verdik sandıkta?
He?
Sandıkta kime oy veriyorduk?
Vallahi bilmiyorum.
Oy kime verdin? Oy nasıl bilmiyor? Oyunu kime verdin?
Önce
Rey var ya rey gidip veriyorsun seni bu hale düşüreni. Nasıl bilmiyorsun? Oyunu kime verdin?
ne yapalım? Verdi gitti. Ne yapalım?
Yani kime verdin?
Gördün mü etkiyi abi? Verdin yetkiyi, gördün mü etkiyi?
Seni mezara diri diri koyana oy verdin bilmiyor musun?
Mezara koyuyorlar. Senin de koyuyorlar, benim de koyuyorlar.
Tamam kime oy verdin onu bilmiyor.
Bu ne bana kalır ne sana kalır.
Diyor bilmiyorum.
Kimseye kalmıyor.
Kimseye kalmaz, ona da kalmaz, ona da.
Ona da kalmaz.
O bizi bu hale düşüren var ya ona da kalmaz.
Ha? Ona da kalmaz.
Sen rahat ol. Ha ona da kalmaz.
Fakirleri fakir yaptı, zenginleri de zengin yaptı. Fakirleri düştü.
Ha bak şimdi uyandı <laughs> tamam mı?
Ya.
He tamam.
Ya.
Konuş şimdi konuş dayı konuş.
Tamam.
Konuş söyle derdini korkma.
Peki kime oy vereceğiz 2023'te abi?
Ha?
Korkma söyle.
2023'te kime oy vereceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Kim nasipse ona, hangisi hayırsa o görsün.
Bu hükümete verdi mi daha önce?
Önce valla bu hükümete verdim.
Pişman oldum abi.
<laughs> Pişman oldum. Ne yaptı? Her gün zam yapıyor. Nerede yapıyor? Her gün zam yapıyor abi. Bir ekmek 50 kuruştu. Şimdi 5 lira olmuş, 4 lira olmuş ekmek. Ekmek 5 lira.
Teşekkür ederim. Abi sence nasıl ekonomi?
Bence ekonomi berbat. Görmüyor musun? İnsanlar aç aç hemşerim aç. Ben evde şarj cihazlarını getirdim. İkinci el şarj cihazlarını satmak için. Doğru mu? Yalan değil bak. Şaka maka ya da bu işte şu anki hükümeti sevmiyor falan diye söylemiyorum. Bak bunları ben tesadüfen buraya gelmedim sizi gördüm. Vallahi bunları götüreceğim orada satacağım. İşte yarın gideceğim iş arayacağım yol param yok.
Peki neden bu hallerdeyiz abi?
Anladın mı? Neden niye sen de bilmiyorsun? Bu insanlar bilmiyor mu neden bu haldeyiz? He? Neden bu haldeyiz? Ne, poşet poşet dolarları götürdüler. Yabancılara getirip doldurdular. Buraya insanlarımız aç, iş arıyorum, iş bulamıyorum. Neden bu haldeyiz? İşte AKP'ye oy verdik. Ben de bir hata yaptım, bir terbiyesizlik yaptım. 3-4 dönem önce ben de oy verdim. Vicdanım sızlıyor şimdi. Yani insanlığımda utanıyorum onlara verdiğim için. Gerçekten. O yüzden insanlar artık gözünü açsınlar.
Peki nasıl düzeliriz abi? Çare nedir?
Bu düzelemez. Oyunuzu kendinize verin. Oyunuzu HDP'ye verin. Ve bu ülke HDP'nin o HDP olmadan bu ülkede hiçbir şey olmaz.
Bravo! Bravo!
Ne ekonomi düzelir, gerçekten ne ekonomi düzelir, ne barış sağlanır. HDP olmadan bu ülkede hiçbir şey olmaz. O yüzden aklınızı başınıza toplayın, oyunuzu kendinize verin. Oyunuzu HDP'ye verin. Doğru mu? HDP'nin gösterdiği, işaret ettiği yola doğru yürüsünler, zarar görmeyecekler.
Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Kılıçdaroğlu'na dedi ki aday ol dedi. Sana Odri meydan dedi, aday ol dedi. Sence ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Aday olmalı mı?
Aday olacak illa ki yani o da koskoca CHP var arkasında yani onun da bir potansiyeli var. Niye olmasın? Tayyip Erdoğan gökte zembille inmedi ya.
Doğru mu?
Ya onun yerine bir tane deli de geçse, onun yerine bir tane deli dayı oraya geçse ondan daha iyi yönetir bu ülkeyi.
O. Yani niye? Aynen öyle, doğru söylüyor.
Nasıl abi ülkemiz ne halde bu şu anda?
Ülkemiz ne halde hepiniz biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok.
Neden bu hallere geldik abi, sağ ol abi.
Onu Tayyip Bey'e söyleyeceksiniz.
Oy verdik mi daha önce Tayyip Bey'e?
Ben hiç vermedim. Verenler düşünsün. Ben hiç vermedim.
Yani ekonomi
Söyleyeyim.
Çok kötü abi.
Güzel abi, bayağı güzel.
Çok kötü abi.
Çok kötü abi.
Almanya bizi kıskanıyormuş şöyle diyorlar ama
Peki neden bu hallerdeyiz gençler?
Üsttekiler yüzünden abi, baştakiler yüzünden. Bizim suçumuz yok ki abi. Adam dayı az önce gelmiş diyor ki 50 sene sonra düzelir. Düzelse ne, biz görecek miyiz? Hayır. Abi şimdi herkes ayrı bir kafada.
Diyorlardır abi belki. 50 sene sonra düzelir diyorlardı.
Nasıl birazdan dedi ki doktor bulamadım. Doktor hatası yüzünden kolum.
Evet abi, Kastamonu İnebolu Hastanesi'ndeki doktor kendi garantiye almış, gitmiş açmış adam kendi sisteminden. Ben gittim Kastamonu, adam dedi bir şey yok, ameliyatlık bir şey abi, 18 gün sonra öğrendim. Niye kaynadıktan sonra söylüyorlar? Niye bana ilk başta söylemiyorlar?
Abi onların da bir suçu yok ki. Adam ekmeğini kazanamıyor, kaçıyor abi.
geliyorlar, 5 dakika tedavi süresi veriyorlar. Yani 5 dakikada adam gelecek işte şunu yap bunu yap. Yani o kontrol edene kadar zaten adamın süresi doluyor. Hem doktorun hakkını vermiyorlar hem tedavi süresi vermiyorlar. Dolayısıyla doktorlar da zaten ülkeyi terk etmek istiyor. Çünkü bu ülkede istedikleri değeri görmüyorlar, istedikleri şeyi görmüyorlar. Adam geliyor işte mesela atıyorum birisini tedavi ediyor, birisi hastaneye basıyor, işte doktoru darp etmeye kalkışıyor falan. Ya burada hem can güvenlikleri tehlikede hem de yurt dışında daha çok ilgi gördükleri için yurt dışına kaçacaklar. Ne yapacaklar ya? Bizim de hayalimiz ya ben şeyi bekliyorum. Seçimlerden sonra eğer yine AK Parti kazanırsa benim de hayalim yurt dışına kaçmak. Yani burada
Ya bir tek senin değil ki, birçok gencin hayali o. Çünkü burada yaşam yok abi.
ya
Ya
az önce dayı ne diyor abi, her gün Alman diyor. İlk önce bir götünü yıkamayı öğren, ondan sonra Almanya'ya gidersin.
ya abi sen şimdi mesela Amerika'da 3 sent benzine zam geliyor. Adamlar sokaklara dökülüyorlar, şey yapıyorlar falan ama Türkiye'de mesela zam üstüne zam geliyor. %89 enflasyon oluyor. Adam diyor hükümetimiz sağ olsun, devletimiz sağ olsun. Ya hükümetin sağlayacağı bir şey yok. Türkiye'nin coğrafi konumu dünyanın en iyi coğrafi konumu. En iyilerinden birisi de değil. Hani zamanında tarımda en üst seviyedeydin. Şimdi fındıktan başka ihracatını yaptığın şeyin yok. Ya geçiyorsun bakıyorsun bir tarafa eskiden işte ya tohumunu bile dışarıdan getiriyorsun. Gübreni falan adamlar traktörlerine benzin bulamıyor. Vergiler almış başını gidiyor zaten. Nefes alsan ondan vergi alıyorlar senden. Yani Türkiye'nin yönetim şekli kapitalist sistem ama üretim olmadan tüketim de olmuyor. Tüketim ekonomisi izliyoruz ama üretimimiz yok. Üretim olmadığı için elimizde bir şey olmayan şeyi tüketmeye çalışıyoruz. Bu da paranın değerini hem azaltıyor hem de sürekli para basıldığı için zaten Paranın değeri çok düşüyor Türkiye üzerinde. Zaten ekonomiyi de şeyle kurtarmaya, gayrimenkulle, vatandaşlık satarak kurtarmaya çalışıyorlar. O yüzden ülkenin geleceğini ben pek açık...
Peki nasıl düzeliriz? Çare nedir?
Yani bana sorarsanız tarıma öncelik verilmesi gerekiyor. Tarım zaten üretim her şeyin başında geliyor. Sanayi yapılması, yeni şeyler açılması, fabrikalar açılması işte.
Zamanda yapmamışlar abi, şimdi mi yapacaklar? Zamanda yapsalardı ülke daha çok iyi olurdu.
Zamanında yapmadıkları için bizim sıkıntımız bu.
Ya,
Şimdi yapsalar ne yazar abi ekonomi bu saatten sonra? Babam 2 günlüğüne bana 10 TL veriyor. Ben ne yapayım? Ben ne yiyeyim he?
Ne alabiliyorsun 10 TL'leri?
Yol paramı karşılayabiliyorum.
2 gün 14 lira abi yol parası bak. Çocuk ne yiyecek şimdi? Ha dolmuşçulara söyleyince de diyorlar yok öğrenciler para vermiyor. Söyleyince de yok laf yapıyorlar abi. Bizim suçumuz yok abi yani şimdi üsttekiler böyle böyle diyor ama yani hepsi onlardan kaynaklanan bir şey.
Peki gençlerin umudu yok mu ülkemizden?
Almanya bizim neremiz?
ya gençlerin umudu bence var. Ya olması da lazım. Yani ülkeyi terk etmemeleri, ülkeden çıkmamaları lazım. Bu sistemi değiştirirsek biz değiştireceğiz. Ben şu an hükümetin bu kadar başarısız olmasına rağmen hala iktidarda olmasını tamamen hükümete bağlı, muhalefete bağlıyorum. Çünkü muhalefet bu kadar kötü bir siyaset izlerken daha kötü bir siyaset yapan iktidarda kalıyor ve sen daha kötü siyaset yapan bir insanı böyle bu kadar zamandır 20 senedir iktidarda tutabiliyorsan bu senin başarısızlığındır. Yani ben burada hiçbir şekilde yani bizim aslında umudumuz var ama iktidardan şey değiliz.
Yavaş yavaş tükeniyor abi.
İktidarı sevmiyoruz. Ama bana sorar ben muhalefeti de pek haz etmiyorum.
Peki aklında bir isim yok mu Türkiye'yi refaha kavuşturabilecek?
Yani benim aslında kafamda Mansur Yavaş vardı. Mansur Yavaş'ı çok isterdim şey çıkmasını. Ama kazanabileceğini de pek zannetmiyorum. Ya kazanır ama
Fırsat vermez.
Mansur Yavaş'ı da aynen fırsat vermezler. Hiçbir şekilde şey çıkarmazlar seçime. Ben daha çok işte milletvekili çıkartabilecek bir partiye oy vermek istiyorum. Daha sonra eğer ikinci ayağa kalırsa Erdoğan'ın karşısındakini <laughs> basacağım yani. Yapacak başka bir şeyim de yok.
Teşekkür ederim. Bana bir sorum, nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı?
Ekonomi abi zaten başlı başınca sıkıntı. Hani bir önceden bir kişi çalışıp beş kişiye bakarken şimdi beş kişi çalışıyor ancak kendine bakabiliyor.
Neden bu hallerdeyiz peki?
Vallahi abi oh, neden bu haldeyiz? Tamamen baştakiler sayesinde.
Oy verdik mi baştakilere daha önce?
Vallahi bu yaşıma kadar vermedim. Bundan sonra da vermeyi düşünmüyorum abi.
Kime oy vereceğiz 2023'te?
Abi Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı ekonomik olarak?
Mükemmel.
Sıkıntı yok diyor.
Hiçbir sıkıntı yok.
2023'te mührü kime basıyoruz? Oyu kime veriyoruz?
Mührü tabii ki de reise basıyoruz abicim.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Babadır o baba.
Hangi babalarını seviyoruz daha çok?
Efendim?
Hangi babalarını seviyoruz?
Her türlü, her şeyini.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz?
İyi iyi.
Sıkıntı yok diyorsun.
Var mı?
Yok mu?
Yok mu?
KanalDünya. Yok mu abi?
Ya dalga geçme Allah aşkına ya.
Ha tamam abi. Peki <laughs> neden var abi? Neden bu hallerdeyiz?
Vallahi neden mi? Ya halkımız bu ise biz de bu haldeyiz. Bu kadar yani.
Teşekkür ederim. Abi ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı ekonomik olarak?
Ekonomide çok problem var.
Neden abi bu hallerdeyiz?
Neden bu halde? Türkiye'nin ekonomisi belli. Giden para kimsenin haberi yok. Millet zaten görüyorsun. Kimse cebinde bir kuruş kalmamış. Ekonomi şu anda kötü. Yani 2023'ü bekliyoruz. Ya seçime gidilecek. Erken seçim olmasa da zamanda seçim yapılsa bile inşallah düzelir. Temennimiz odur.
Peki kime oy vereceğiz? Kim düzeltebilir?
Valla düzeltilmesi için hani bir üst akıla ihtiyacı vardır. O da hangi akıl olur bilemeyiz ama
Sen kimi görmek istersin o akıl olarak?
ben şu anda tabii ki HDP'den yanayım ama ittifak olursa CHP'de olur diye düşünüyorum. Parlamento sistemi. Şimdi tek
Ya da HDP'yi kim ittifaka alırsa mı?
HDP'siz zaten bir ittifak düşünülemez. Hangi parti girerse girsin o seçim kazanamaz. Yani imkanı yok. Ama HDP kendi safını ve da bakanlık alırsa o zaman kazanma ihtimali %90'a çıkar. Yani HDP'siz bir ittifak olmaz zaten. Türkiye genelinde şu anda herkesin düşüncesi olur yani.
Teşekkür soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı ekonomik olarak?
Ölüyor Türkiye, daha ne olsun.
Neden bu haldeyiz abi?
Üstlerinin yüzünden.
Oy verdim müstakile daha önce.
Vermedim de vermek istemem de.
Neden abi? Yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
O boş. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.